Dünyanın ve ülkemizin içinde olduğu bu zor günlerde insanların ırk, inançları ve servetlerinden öte önce safiyane insan olduğunu hatırladığımız günlerdeyiz şu anda. Yaradan'ın önünde, doğanın önünde herkesin eşit olduğunu gördüğümüz günlerin içindeyiz. Bu süreçte halk sağlığını korumak adına doktorlar, hemşireler, sağlık çalışanlarımız, ambulans şoförleri ve biz eczacılar ve tüm sağlık çalışanları en ön saflarda bu mücadeleyi sürdürmekteyiz.
Merhaba. Patronun şeyi varmış herhalde.
Kendimden örnek verecek olursam, eczane teknisyeni arkadaşlarım ve ben ailelerimizden ödün vererek her gün burada bulaş riskinin en yüksek olduğu eczanelerimizde ilaç ve medikal malzeme tedariği sağlamaktayız. Bunun yanında buraya gelen insanlara bu süreçte neler yapabileceğimizi anlatarak bilgi de sağlıyoruz. Yani her koşulda, her süreçte eczacı en yakın sağlık danışmanınızdır mottosunun arkasındayız ve bunu her anlamda yapmaya çalışıyoruz bu zor şartlarda. Keza poliklinik yapan, acilde çalışan hemşire arkadaşlarım, doktor arkadaşlarım, acil tıp teknisyeni arkadaşlarımız da aynı durumdalar. Hal böyleyken kadın eli ne yapabilir dedik biz kendi kendimize ve bu süreçte kadın her zaman üretir, her zaman faydalı olur demiştik ya, yüz siperlikleri üretmeye başladık ve yüzün üzerinde siperlik ürettik. Bunu İkizce Halk Sağlığı Merkezi'ne, Ünye Özel Çakırtepe Hastanesi Acil Servisine ve birçok eczanemize dağıttık. Ve bizimle iletişime geçtikleri takdirde dağıtmaya da devam edeceğiz. Bizi arayabilirler, talepte bulunabilirler. Biz içine sevgimizi, dualarımızı katıp onlara ileteceğiz inşallah. Biz bazı kahramanlar pelerin takmaz dedik. Sağlık çalışanları pelerinsiz kahramanlardır. Bizim bütün dualarımız, sevgimiz, saygımız, minnetimiz onlarla. Onlar için elimizden ne geliyorsa Kadın Eli Dokunuyordu Derneği yapmaya hazırdır. Bu süreçte bir sürpriz etkinliğimiz daha olacak. İlerleyen günlerde bu zor süreçte çalışma şartlarında onların yüzünde küçük bir gülümseme oluşturmak adına küçük bir sürpriz yapmak istiyoruz onlara. Bu sürprizimizi de sosyal medya hesaplarımızdan ve internet adresimizden bizi takip ederek ulaşabilirsiniz ve bilgi sahibi olabilirsiniz. Kadın Eli Dokunuyordu Derneği, ben ve arkadaşlarım tüm halkımıza, tüm Türkiye'ye umut dolu güzel günler geleceğini ümit ederek sağlıklı günler. Dernek olarak biz üretiyoruz, yönetim kurulu üyelerimiz. Bize yardımcı olan üye arkadaşlarımız da var. Talep arttığında daha da çoğalacak inşallah.